Allahu Teala insanı tek bir nefisten yarattığını defalarca vurgulamaktadır. Yarattığı her şeyi mükemmel bir şekilde yaratmıştır. Erkek mihir öder, nafaka öder ama mirastan fazla alır. Kadın nafaka yükümlülüğü yoktur, mihir alır. Bir de mirası biraz daha azalır. Bu ikisi son derece adil bir dengedir. Maalesef üstünlük Batı'ya kaptırıldı. Bugünkü Batı medeniyetinde Müslümanların katkısı çok fazladır. Bugün Batı dünyasının aslında ürettiği her türlü ilerlemenin ve ortaya çıkardığı her türlü ilerlemenin altında Müslümanların ciddi bir katkısı bulunmaktadır.
Gençliğin aklını kurcalayan sorular, Aydın Dağlı Hoca'nın tefsiri yorumlamalarıyla İnşirâh programında cevaplarını buluyor.
Vahye aykırı bir şey, gerçeğe de aykırıdır.
Gönüllere inşirah olsun.